Ha şöyle yapalım.
Alişan Bey yapmasaydık ya.
Neden ya?
Belki yapamayacağız.
Ya yapalım, eğlenelim. Ne demek yapamayacağız ya?
Olmadı.
Bak ben başlıyorum.
Oyun iyiydi. Oyuna devam etseydik ya.
Bak ben şey yapıyorum bak. Meltem abla.
Heh, bakıyorum.
Mustafa için atıyorum.
<laughs> Mustafa için
He. Olmadı, gel sen at.
Olmadı.
Herkese 5 hak verdim.
Biz de atabilir miyiz?
Evet hadi bakalım. Devam. 1 olmadı. 2 olmadı. Daha dikkatli Meltemciğim. Ay 3.
3. Hadi Mustafa.
Allah'ım.
Hadi Mustafa abi.
Hadi.
Hadi Mustafa.
Hadi bismillah. Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Ay 4 bir tane daha. Son.
Aynen ki olmadı.
Yok öyle peynir yaptım, yok öyle şey yaptım, maguşa yaptım.
Peynir yapmaya benzemedi. Al.
Arkadaş bu da çok zor. Bunun içine hiç girmez ki.
Evet. Hiçbir tane mi olmadı?
Bir tane soksaydık.
Zorlayın.
Ha girdi. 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 Meltem Hanım. Ha bu yapışmış buraya.
Peynirin adı neydi o yaptığın
Meltem
İçinden şey aldım.
yemeğin?
Meltem Hanım'ın türküsü yok. Oğuz abi okuyacak.
Neydi o?
Senin eşin Oğuz abi.
Tamam.
Ben de buradan biri, sen de kendine birini seç.
Tamam.
Ama yemeği yerim
şarkın.
Tamam. Tamamdır.
Hı. Bülbülüm altın kafeste.
Allah.
Meltem Hanım'ın.
Mustafa'ya uydu mu Allah
Mustafa altın kafeste diyebiliriz.
Şimdi Mustafa'ya uydu mu bu bülbül? <laughs> Neyse.
Evet. Sizin türkünüz abi.
Eyvah.
Okuyamazsınız.
Hemen mi?
Evet hemen.
Eyvah.
Bülbülüm altın Ha şeyde bayağı mevzulu yapacağız.
Mikrofon okursak abi. Çok güzel. Direkt sen girebilirsin.
O ton ne? Tamam oldu. Sen
Meltem abla ile birlikte. Meltem abla ile birlikte.
Ben bilemem.
Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste aheste, öter aheste aheste. Ötme bülbül Mustafa hasta aman, ötme bülbül yarim hasta aman. Ah neyle? Ama yükümü paylaşman lazım. Her şeyi benden bekleme. Oğuz Aksaç topu atsın, Oğuz Aksaç söylesin, Oğuz Aksaç... Olmaz her şey. Yeter ettin ama. Ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim. Ben sana aldanamam.
Evet, şimdi sıra Revasi ablamda, ona bir kocaman moral alkışı.
Allah.
Revasi ablayla ben. Sen de ben yap. Bakalım sana hangi türkü gelecek Revasi abla. At bakalım.
Sağ ol baba.
At, istediğini at. İstediğini at.
İnşallah girmez.
Allah, ilk seferde. İlk seferde.
İlk seferde.
Ve bakalım.
Alişan Bey inşallah girmez dedim ama ya.
İnşallah girmez deyince dua ters tepti.
Sizinkinin adı ne?
İhsan.
İhsan.
Aa gel.
İhsan'a ne çıktı?
Çok tatlı, çok güzel bir türkü çıktı. Kesik çayır, ton ver hemen.
Mustafa'ya gelince şey, ona gelince kesik çayır.
Kocacığım şanslıymış ya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ne?
Kocacığım şanslıymış ya.
Kocacığına kesik çayır biçilir mi yok? Neydi senin kocanın ismi?
İhsan. İhsan.
İhsan?
İldirim.
X'le mi?
Evet.
<laughs> İhsan abi kesik çayır biçilir mi? Hadi.
Hadi beraber okuyalım.
Kesik çayır biçilir mi? İçilir mi? Bana yardan geçti derler, seven yardan geçilir mi? Aman desinler desinler,
Şeker yesinler.
Bu kız yola yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım.
Bir daha. Aman
desinler desinler, şeker yesinler. Şu kız yola yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım.
Güzel. İlk seferde gördün mü?
Şans, bize şans yok.
Al elin kızı atıyor işte.
Evet, sırada Latife Hanım var. Geliyor efendim.
Alkış Latife abla.
Haydi Latife. Bakalım hangi bardağı bulacak? Biga'dan 4 numara Latife. <laughs> Latife abla sinirlendi. Böyle yavaş yavaş at girer o. Heh. Yavaş yavaş at girer o, yavaş yavaş.
Hadi bu da bende.
Bu söylememek için mi yapıyor? Yardım edin, yardım edin.
Evet, bence de.
Latife ablama yardım edin. Latife ablama yardım edin.
Ah, kenarından gitti.
Aa, girdi, girdi, dur. Latife abla girdi.
Girdi.
Evet. Latife abla, senin türkü kime gidiyor?
Beytullah'a.
Kime?
<laughs> Beytullah.
Beytullah, senin eşin ismi?
Beytullah pirinç pişiriyor kendisi.
Aa, pirinçte. Bitmedi mi pirinç hasadı?
Hayır, bitmedi.
Ben bütün pirinçleri aldım diye zannediyorum ama.
Şimdi bir tanesi kocasına istedi, hepsi kocasına istiyor.
bitmedi.
Niye? Çoluk çocuk yok mu sizde?
Var, iki tane oğlum var.
Oo!
Kız kardeş yok mu?
Latife ablamın türküsü bir Neşet Ertaş türküsü.
Erkek kardeş yok.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca kalpten kalbe bir yol var. Yok, bu o değil.
Evet.
Bu da o değil. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez.
Vay Mustafa'm, ne oldu?
Vay Mustafa'yı harcadık.
Dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özünden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca sinemi yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli, sinemi yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Beytullah bu da. Şimdi sende sıra Gönül abla.
Kaçamadı.
Hadi Gönül abla, kaçamazsın.
Bir kendini sakladı ama.
Evet. Gönül abla, yardım ediyorum sana, bakalım hangi bardağa girecek.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Haydi bakalım Gönül, Gönül, Gönül.
Hadi Gönül abla.
Hadi yardım.
Gönül abla, bizim şarkımız kime gidecek?
Allah.
He?
Şaban Bey'e.
Şaban Bey'e gidecek Gönül abla. Gönül ablanın eşi, kaç yıllık evliyiz? Ha, gitti, gitti. Kaç yıllık evliyiz?
34.
34.
Ben biraz biriktireyim bunlardan ya.
İstanbul. Bakalım Şaban Bey'e hangi türkü gidiyor Gönül abladan?
<laughs> Kalmadı.
Ay biz evde oynayalım ya.
Benim eşim şu an hastanede.
Aa.
Bypass ameliyatı oldu.
Dur abla, dur, ben
Bacak bypass ameliyatı oldu. Ona güzel bir türkü çıktı.
Aa, şu an izliyordur bizi kesin.
Ona da moral olsun. Evet, izliyor hastanede.
Moral olsun. Bütün hastalarımıza şifalar dileyelim.
Evet.
Özellikle tabii Gönül ablamızın eşine, Şaban abiye buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim.
Amin, inşallah.
Enişteye şifalar.
Allah'tan şifalar diliyoruz.
Amin inşallah.
Hadi bakalım.
Abi bu nasıl bir... <laughs> Bu kesin Oğuz abinin türküsüdür.
Gımıldan benim türküm.
Senin mi?
Evet.
Şaban, bak tam Şaban abiye bypass olmuş yani şu an kımıldayamıyor ya.
Gımıldan.
Evde böyle oynuyor musunuz?
Tam Şaban abiye gitti.
Tam kendine gel.
Şaban abi gımıldan, gımıldan, gımıldanı ver.
Yok hiç oynamıyoruz.
Ah şöyle böyle de
Ateş attım samana, gök dumana dumana. Senin zalim anneni ben getirdim ivana. Gımıldan gımıldan gımıldanı ver. Ah şöyle nazlım da gımıldanı ver. Gımıldan gımıldan gımıldanı ver. Ah şöyle nazlım da gımıldanı ver.
Söylediğim şarkı gitti, gımıldanı ver. Ben böyle bir şey görmedim. Bir alabilir miyim?
Ayaklanacak adam.
Ha.
Evde oynuyor musunuz bunları?
Geçmiş olsun.
Hayır.
Niye?
Oynamıyoruz. Biz oynamayız.
Neden?
Oynamıyoruz oyunu.
Çok keyifli ama.
Oynamıyor onlar, peynir yapıyor sadece. Peynir yaparken oynuyorlar.
Evet, peynir yapmaktan oynamaya sıra gelmiyor ki.
Hep peynir, hep peynir. Nereye kadar ya? Hep peynir, hep peynir. Nereye kadar yani?
Şimdi sırada genç gıda mühendisimiz Cahide var efendim.
Gelin.
Caydeciğim.
Cahide evli misin kız?
Evliyim. 5 aylık evliyim ben.
Anam daha 5 aylık evli Cahide. İsmi ne?
Yazık.
Ertan.
<laughs>
İsmi neydi?
Ertan.
Ertan. O ne iş yapıyor?
Evet. O lojistik işiyle uğraşıyor. Hı hı.
Lojistikçiyle. Şu an izliyor mu bizi acaba?
İzliyor.
Ertan'a bak daha 5 aylık evlisin. Burada 34 yıllık, 20 yıllık evlilere söylettik.
Evet.
Ertan'a şu 5 ay nasıl geçti bize bir özetle bakayım.
5 ay güzel geçti. Güzel insan seçmişim.
Güzel insan seçmişim.
<laughs> Aynen.
Pişman değilim, memnunum.
Ertan'a söyleyeceğim bir şey var mı?
O benim en büyük destekçim. Ben ona çok teşekkür ediyorum. <laughs> Aynen.
Ay ne güzel.
Onu çok seviyorum buradan.
Ay güzel.
Selamlarımı iletiyorum.
5,5 aylık.
Geliyor canım benim ya.
Evet Oğuz abi bu konuda senin fikirlerini almak istemiyorum. Cahide at topu.
Ertan bizim programa geliyor bazen de.
<laughs>
Hadi aşkım için.
Hadi bakalım aşkı için, Ertan için. He girdi, girdi.
Hadi güzel.
Sadece kağıdı alıyorum. Sadece 5,5 aylık evli Cahide'ye Ertan'dan bakalım hangi şarkı gidiyor?
Eşar bunu yan bağlama. <laughs> Düz bağla.
Bu Ertan'dan Cahide'ye gelsin.
Öyle olsun. <laughs>
Eşarbını yan bağlama diyoruz.
Ton ne?
C'den şöyle bir eşarbı yan bağlama, bir kıta yapalım hadi. Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama.
Eşarbını
Ben söylerim sen ağla.
Zalim anam bana vermez, zalim anam bana vermez.
Bana vermez.
Oturup da sen ağla, oturup
Oturup da sen ağlama, oturup da sen ağlama. Hele ne olur ne olur ne olur, hele ne olur ne olur ne olur. Yar sen benim olsan ne olur, güzel benim olsan ne olur. Hele ne olur ne olur ne olur, hele ne olur ne olur ne olur. Yar sen benim olsan ne olur, kız sen benim olsan ne olur.
Vay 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 vay.
Bravo.
Ertan'a gitti. Şimdi sıra Oğuz Aksaç'ta. O eşi için bir top atacak. Evet Oğuz abi.
Öncelikle Kadir'e bir soralım mı? Mutlu muymuş?
Ne soralım? Yok sormayalım, onlara sormayalım. <laughs> Kadir'e ile hiç sormayalım. Oğuz abi. Evet. Oğuz abi. Sen kaç yıllık evlisin Oğuz abi?
7 yılı geçti.
7 yılı geçti. Ha seninle aynıyız biz.
Tabii tabii.
Benim de 7-8'e geldi.
Ben hepsini harcayacağım topların.
O yüzden girmiyor top.
Dur. Berna için.
Sen de at, sen de at.
Oba yapıştırdım yapıştırdım.
Aa valla oldu. Oldu.
Oldu mu? Al abi şarkını sen kendin al abi, türkünü ya da.
Berna'cığımla Oğuz abimin şarkısı.
Berna yengeme gitsin evet. Aa!
Ne?
Valla güzel şarkı. Kızılcıklar oldu mu? Senelere doldu mu hey?
Gönderdiğim çoraplar.
Benim için kim söyleyecek?
Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu diyor Oğuz Aksaç eşi Berna'ya.
Keşke bu bana çıksaydı.
Hadi.
Alişan benim eşim şimdi çorap işine girdi. Keşke bu bana çıksaydı. Kızılcıklar oldu mu, senelere doldu mu? Gönderdiğim çoraplar ayağına uydu mu? Mendili eline, mendil verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime. Mendili eline, mendil verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Biz seçelim birer tane. Bardak atmayalım artık.
Hadi bakalım.
2 tane, 3 tane bardak kaldı zaten. Sen eşine seç, ben de eşime seçeyim.
Dur. Hadi ben eşime seçtim. Aha seçtim.
Dönüşte okuruz.
Şimdi
Berna'cığım bende şans yok. Güzel bir şey bulamadım sana.
Ne çıktı sana?
çoraba yakın bir şey. Ayağında kundur.
Ayağında kundura geldi. Bana da eşime Adana Köprübaşı geldi.
Çoraba yakın.
Bak işte o bana çıkmalıydı.
Otur.
Eşim Adana'dan gel.
Otur.
Ah!
Otur saraya karşı. Bunları okuyacağız. Okuyacağız. Daha mutfağımız, türkülerimiz var. VTR'lerimiz var. Çok kısa bir reklam, reklamlardan sonra buradayız.